Şimdi yayın evleri bugününden başka bir günü düşünmüyor. Geleceği düşünmüyor. Halbuki gerçek şiir insanı geleceğe taşıyan şiirdir. Geleceğin köklerine yapışmış, onu kendine doğru çeken şiirdir. Biz geleceği düşünmüyoruz. Günübirlik yaşamaya, günübirlik bunu paraya çevirmeye bakıyoruz. Bu dünyanın hiçbir yerinde yoktur. Bunun için bizim şiirimiz besleme bir şiirdir. Bizim kültürümüze yaslanan bir şiir değildir. Bizim kültürümüzün geleceği için düşünülmüş bir şey değildir. Eylem tarzı değildir. Çanakkale şehitler için şey yapıyor. Çanakkale şehitlerine yazılan Mehmet Akif'in şiiri müthiş bir şeydir. Mersiye, kahramanlık ne dersen odur. Niye bize kendi özümüze bakmıyoruz? Aynayı oraya tutmuyoruz da hep dışarıdan gelenle bakıyoruz. Hep taklidi yaşıyoruz. Yani nereye bakarsan bak, hep dışarının tadını almış, dışarıya göre de değer veriyor. Benim vasiyetim bundan sonra hiçbir şairi başkalarının ağzına bakarak değerlendirmeyin. Okuyun. Okuyun bakın. Şimdi ben uzun, insanın yufka yerlerini gıdaklayan tarz şiir yazsam göklere taşırlar beni. Ama ben onu yazmıyorum. Ben herkesin zıttı olan şeyleri yazıyorum. Düşünerek yazıyorum. Buna mecburum. Çünkü bugün bilinse de bilinmese de yemin ediyorum ki Türkiye kalkınırsa şairlikle şununla buna benim çığırımdan şey yapar, yararlanır.